Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yemelere doyamayacağınız, inanılmaz lezzetli, yiyen herkesin tarifini isteyeceği harika bir ıspanaklı pasta yapacağız. Bu pasta tarifini ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle pastamızın ıspanak püresini hazırlayarak başlayalım. Bunun için 150 gram, yani bir demet diyebilirim, ıspanağa ihtiyacımız var. Ispanakların sap kısımlarını keserek ayırdım ve güzelce yıkadım. Şimdi ıspanakları uygun bir tencereye elimle gelişigüzel parçalayarak koyuyorum. Daha sonra üzerine yarım su bardağı kaynar su ilave ediyorum ve şimdi ıspanakları sadece 1-2 dakika biraz yumuşayana kadar pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Ve ıspanakları videoda gördüğünüz gibi biraz yumuşayana kadar 1-2 dakika pişirdim ve ıspanaklar yumuşar yumuşamaz hemen altını kapatıyorum. Daha sonra pürüzsüz bir kıvama gelene kadar blenderdan geçiriyorum. Ve gördüğünüz gibi ıspanakları püre kıvamına gelene kadar blenderdan geçirdim. Pastamız için tam 1 su bardağı ıspanak püresine ihtiyacımız var. Şimdi püreyi bir bardağa alıyorum ve gördüğünüz gibi tam 1 su bardağı ıspanak püremiz oldu. Bu arada ıspanak püresini bir gün önceden hazırlayabilirsiniz. Evet, ıspanak püremiz hazır. Şimdi soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, hazırlamış olduğumuz ıspanak püresi oda ısısına geldikten sonra kekimizi hazırlayabiliriz. Bunun için uygun bir karıştırma kabına oda ısısındaki 4 tane yumurtayı alıyorum ve üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı şeker ilave ederek mikserin yüksek devrinde rengi iyice açılıp krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Yumurtalar oda ısısında olduğunda çok kısa bir sürede rengi açılıp krema kıvamına gelecektir. Evet, istediğim kıvamı elde ettikten sonra yine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile yarım su bardağı yağ ilave ediyorum ve hazırlamış olduğum ıspanak püresini ekliyorum. Daha sonra mikserin düşük devrinde çok kısa bir süre sadece malzemeler karışana kadar çırpıyorum. Ve malzemeler iyice karıştıktan sonra içine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2 su bardağı un, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozu ilave ediyorum. Daha sonra mikserin düşük devrinde sadece malzemeler karışana kadar çırpıyorum.
Ve kuru malzemelerle beraber homojen bir kıvama gelene kadar çırptım. Şimdi kabın kenarlarını bir spatula ile toparlıyorum ve kıvamını sizlere yakından da gösteriyorum. Gördüğünüz gibi çok yoğun bir kek harcı değil. Bu arada fırın tepsisini biraz katı yağ ile yağladıktan sonra yağlı kağıt yerleştirdim ve fırınımı da alt üst 170 derecede çalıştırdım. Fırının bir yandan ısınırken kek harcını tepsiye boşaltıyorum ve eşit bir şekilde yayarak düzelttikten sonra birkaç kez tezgaha vuruyorum ve daha sonra önceden ısıtmış olduğum fırına gönderiyorum. Evet, kek benim fırınımda tam 15 dakikada pişti ve fırından çıkarttım. Bu süre fırından fırına değişebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim ve ince bir kek olduğu için çok kısa bir sürede pişecektir. Evet, kekin soğumasını bekledikten sonra yağlı kağıtla beraber tepsiden çıkarttım ve şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi borcam boyutunda kesiyorum ve kesmiş olduğum parçaları daha sonra üzerinde kullanmak üzere bir kenara alıyorum. Evet, aynen videoda gördüğünüz gibi keki borcama aktaracağım için borcamın büyüklüğüne getiriyorum. Ve daha sonra yağlı kağıtla beraber ters çevirerek borcama alıyorum. Daha sonra bir pipetle üzerine delikler açıyorum. Daha sonra yarım su bardağı sütü her yerine gelecek şekilde bir kaşıkla üzerine döküyorum ve şimdilik bir kenara kaldırarak sosunu hazırlamaya geçiyorum. Evet, yaban mersinli sosumuzu hazırlamaya geçmeden önce küçük bir kaseye bir dolu tatlı kaşığı mısır nişastasını aldım ve üzerine yarım çay bardağı soğuk su ilave ederek küçük bir çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum ve şimdilik bir kenara alıyorum. Daha sonra uygun bir sos tenceresine ben buzluktan çıkarttım, yani donmuş kullandım. 250 gram yaban mersinini alıyorum ve üzerine 3 yemek kaşığı şeker ve yarım limon suyu ilave ediyorum. Daha sonra kısık ateşte arada sırada karıştırmak suretiyle meyveler yumuşayana kadar pişirmeye başlıyorum. Ve meyveler yumuşayıp blenderdan geçirilecek kıvama geldikten sonra pürüzsüz bir kıvama gelene kadar blenderdan geçiriyorum.
Ve pürüzsüz bir kıvama gelene kadar blenderdan geçirdikten sonra hazırlamış olduğum nişastalı suyu ilave ediyorum ve nişastayla beraber de 1-2 taşım kaynatıyorum ve daha sonra sosumuz hazır. Sosu hiç soğutmadan hemen kekin üzerine döküyorum ve eşit bir şekilde yayarak düzeltiyorum. Ve sosunu düzelttikten sonra soğuyana kadar buzdolabına kaldırıyorum ve ben kremasını hazırlamaya geçiyorum. Ve pastamızın kreması için uygun bir karıştırma kabına bir paket krem şanti ve bir paket de pişirmeden sadece çırpılarak hazırlanan bir puding olan muzlu kremole ilave ediyorum. Ve üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2,5 su bardağı soğuk süt ekledikten sonra mikserin yüksek devrinde kıvam alana kadar çırpıyorum. Ve mikserle 2-3 dakika çırptıktan sonra harika bir kıvama geldi gördüğünüz gibi. Bu arada kekin üzerine döktüğüm sos da iyice soğudu. Şimdi kremayı belli aralıklarla üzerine koyarak yavaş ve dikkatli bir şekilde eşit bir şekilde yayarak düzeltiyorum. Ve kremayı yaydıktan sonra kekin kenarlarından kesmiş olduğum kek parçalarını gelişi güzel bir şekilde robota kırıyorum ve robottan geçiriyorum. Ve 2-3 dakika robottan geçirdikten sonra kek kırıntılarımız da hazır. Şimdi kek kırıntılarını eşit bir şekilde kremanın üzerine serpiyorum. Ve daha sonra pastayı dinlendirmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Evet, pastayı 2 saat buzdolabında dinlendirdim. Vaktiniz varsa daha uzun da dinlendirebilirsiniz. Şimdi kare dilimler şeklinde kesip biraz narla süsledikten sonra hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü harika oldu ve görüntüsü lezzetini anlatıyor bence. İnanın bütün samimiyetimle söylüyorum ki şahane oldu gerçekten.
Yiyen herkes hayran kaldı ve tarifini istedi. O yüzden sizler de bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.